Güzel, neşeli bir gün değil mi? Evet, Tanrı dünyaya biricik oğlunu gönderdi. Yanlış anlamayalım. Tanrı dünyaya biricik oğlunu gönderdi derken bazı insanların düşündüğü gibi Tanrı evlenip de bir çocuk sahibi olmadı. Tanrı biricik oğlu demek, Tanrı'nın özünün, Tanrı'nın ışığının, Tanrı'nın sözünün yeryüzüne gelmesi demek. Bunun için hamd ediyoruz, bayram ediyoruz. Dünyaya ışık geldi, hepimizi aydınlatsın diye. O zaman bu ışık, bu Tanrı bu vaadini ne zaman söyledi? Bunları söyledi mi? Yoksa İsa birdenbire mi ortaya çıktı? Bunu Tanrı'nın tarihine veya insanlığın tarihine baktığımızda Tanrı defalarca bunun gerçekleşeceğini söylemiş olduğunu görüyoruz. Evet, vaat edilen Mesih İsa. Vaatler yaşamımızın bir parçasıdır. Anne babalar çocuklarına bir şeyler vaat ederler. Politikacılar, iş adamları ve dükkan sahipleri vaatlerde bulunurlar. Hepimiz birisinin bize vaat ettiği şeyi beklemenin ne demek olduğunu iyi biliriz. Bazen çok uzun bir süre beklemek zorunda kalmışızdır. Ve bazen de hayal kırıklığına uğramışızdır. Tanrı da vaatlerde bulunmuştur. İsa doğmadan yüzyıllar önce Tanrı meshedilmiş kişi olan Mesih'in geleceğini vaat etmişti. Peygamberleri aracılığıyla konuşarak bu kişiyi ve neler yapabileceğini tanımlamıştı. İsa geldiğinde bu peygamberlikleri bilen kişilerin birçoğu çok önemli bir olayın gerçekleştiğinin farkına vardılar. İsa'nın söylediği ve yaptığı şeylerin bu tanımlara tamamen uyduğunu gördüler. İsa'nın Tanrı'nın göndermeyi vaat ettiği Mesih olduğunu anladılar. Tanrı sözünü tutmuştu. İbranice'de Mesih, meshedilmiş kişi anlamına gelir. Aynı zamanda meshetmek, aklamak, temizlemek, saf haline getirmek demektir. Dolayısıyla meshedilmiş kişi insanlığı temizleyip kutsallaştırmak ve Tanrı'nın huzuruna çıkarmak için yeryüzüne gelmiştir. Kahinler, peygamberler ve krallar Tanrı'nın kendilerini seçtiğini ve kendi işi için ayırdığını göstermek için yağla meshedilirlerdi.
Gelecek olan Mesih, Tanrı'nın işini yapmak için Tanrı'nın kutsal ruhu tarafından meshedilecekti. O hem peygamber, hem kahin, hem de kral olacaktı. İsa Mesih dediğimizde onun Mesih hakkındaki peygamberlikleri yerine getiren meshedilmiş kişi olduğunu anlıyoruz, biliyoruz. Tanrı'nın Mesih hakkındaki vaatleri halkına dört bin yıl ya da daha uzun bir dönem boyunca değişik zamanlarda bildirilmişti. Bu vaatlerin bazıları İsa'nın yeryüzünde kurtarıcımız olarak yapacağı işi tanımlar. Yani insanlığın kurtuluşu için yapacağı işi tanımlar. Diğerleri onun gelecekteki sonsuz krallığından, yani Tanrı'nın sonsuz egemenliğinden söz eder. Zaman geçtikçe Tanrı Mesih hakkında gitgide daha çok bilgiler vermeye başladı. Nerede doğacağı, nasıl öleceği, ne tür bir iş yapacağı gibi. Tanrı Mesih geldiğinde herkesin onun kim olduğunu anlamasını, çok net anlamasını istiyordu. Mesih hakkındaki ilk peygamberliği kutsal kitabın ilk bölümü olan Yaratılış bölümünde görüyoruz. Tanrı ondan kadının soyu olarak söz eder. Sadece kadından doğacaktı. Yaratılan ilk insan Adem'le Havva günah işlediler. Ve günah onlar aracılığıyla atalarımız olarak tüm insanlığa yayıldı. Tanrı'nın düşmanı olan şeytan onları Tanrı'ya karşı itaatsizlik etmeye, Tanrı'ya isyan etmeye yönelttiler. Yöneltti, ikna etti. Bu onları Tanrı'dan ayırdı. Ve dolayısıyla tüm insanlık Tanrı'dan ayrılmış oldu. Ve şeytana onlar üzerinde egemenlik verdi. Ama Tanrı şeytanla savaşıp onun gücünü yok edecek bir kurtarıcının doğacağını vaat etti. Daha Aden bahçesinde Adem ve Havva zamanında. Tanrı şeytana şöyle dedi. Yaratılış üç on beşte. Seninle kadını, onun soyuyla senin soyunu birbirinize düşman edeceğim. Onun soyu senin başını ezecek, sen onun topuğuna saldıracaksın. Bunu izleyen yüzyıllar boyunca Tanrı halkına kurtarıcı hakkında daha başka birçok ayrıntılar verdi. Filistin ülkesindeki Beytlehem'de doğacaktı. Buna karşın sıradan bir adam olmayacaktı. O sonsuzdu. O her zaman var olmuştu ama bir bebek olarak doğmak üzere yeryüzüne gelecekti.
Mika peygamber şöyle peygamberlik etmiştir. Mika beş iki. Ama sen ey Beytlehem, Efrata, Yahuda boyları arasında önemsiz olduğun halde İsrail'i benim adıma yönetecek olan senden çıkacak. Onun kökeni öncesizliğe, zamanın başlangıcına dayanır. İsa doğmadan yedi yüz yıl kadar önce Tanrı, Peygamber Yeşaya gelecek olan kurtarıcının hem insan hem de Tanrı olacağını söylemiştir. İnsansal bir babası olmadan bir bakireden doğacaktı. Ünvanlarından biri Tanrı bizimle anlamına gelen İmmanuel olacaktı. Yeşaya yedi on dört. Bundan ötü, ötürü Rabbin kendisi size bir belirti verecek. İşte kız gebe kalacak, bir oğul doğuracak, adını İmmanuel koyacak. Yeşaya dokuz altı. Çünkü bize bir çocuk doğacak, bize bir oğul verilecek, yönetim onun omuzlarında olacak, onun adı Harika Öğütçü, Güçlü Tanrı, Ebedi Baba, Esenlik Önderi olacak. İnsansal bir baba olmadan Bakire Meryem ona hamile kalmıştı. Bu Tanrı'nın gücü kutsal ruh aracılığıyla olmuştu. O insan, yüzde yüz insan ve yüzde yüz Tanrı'ydı. İmmanuel yani Tanrı bizimleydi. Tanrı bizimle olmak için yeryüzüne bir insan olarak gelmişti. Tanrı peygamberlere kurtarıcının kendi hayatını bizim günahlarımız için kurban olarak vereceğini söylemişti. İsa gelmeden önce Tanrı'ya sunulan bütün hayvan kurbanları onun sembolleriydi. Günah işleyen biri kahine öldürülüp sunağın üzerine yakılmak üzere bir kuzu ya da keçi getirirdi. Bunun anlamı, Tanrım, sana karşı günah işledim. Özür diliyorum ve bunu bir daha yapmak istemiyorum. Günahın cezasının ölüm olduğunu biliyorum. Bu yüzden ölmeyi hak ettim ama lütfen bu kurbanı benim yerime kabul et ve beni bağışla. Bundan sonra senin için yaşayacağım demekti kurban sunmak. İsa bizim günahlarımızı bağışlamak için kurban olarak, son kurban olarak kurtarıcımız oldu. Peygamberler onun ne zaman, nerede ve yakın bir arkadaşı tarafından nasıl ele verileceğini, yalan yere suçlanacağını, yargılanıp kendisiyle alay edileceğini, kırbaçlanacağını ve çarmıha gerileceğini anlatmışlardı ama yeniden dirilecekti. Bütün bunlar peygamberlerin söylediği gibi her ayrıntısıyla İsa'nın hayatında gerçekleşti.
Eski Antlaşma peygamberlikleri Mesih'in bizim peygamberimiz, kahinimiz ve kralımız olmak üzere Tanrı'nın ruhu tarafından meshedileceğini gösterdiler. Peygamber olarak bizim için Tanrı'nın sesi olacaktı. Kahin olarak bizim Tanrı'ya sesimiz olacaktı. Kral olarak bize yardım etmek ve bize yol göstermek için Tanrı'nın eli olacaktı. Tanrı'nın bizim için vermiş olduğu yaşam standardını gösterecek ve yaşamı aramızda Tanrı'nın egemenliğini gerçekleştirecekti. İsa halka dönük hizmetine başladığında halka Mesih hakkında şu peygamberliği okudu. Ve onlara bu peygamberliğin kendisinde gerçekleştiğini görmekte olduklarını söyledi. Yeşaya altmış bir, bir iki. Egemen Rabbin ruhu üzerimdedir. Çünkü o beni yoksullara müjde iletmek için meshetti. Yüreği ezik olanların yaralarını sarmak için tutsaklara serbest bırakılacaklarını, zindanlarda bulunanlara kurtulacaklarını, Rabbin lütuf yılını, Tanrımızın öç alacağı günü ilan etmek, yas tutanların hepsini avutmak için beni gönderdi. İsa doğmadan bin dört yüz yıl kadar önce yaşayan <coughs> büyük bir peygamber olan Musa şöyle demişti. Yasanın tekrarı on sekiz on beş. Tanrınız Rab size aranızdan, kendi kardeşlerinizden benim gibi bir peygamber çıkaracak, onu dinleyin. İsa birçok bakımdan Musa gibiydi. Tanrı onun aracılığıyla konuştu, büyük mucizeler gerçekleştirdi, insanları günaha esir olmaktan kurtardı. Peygamber olarak İsa birçok olayın gerçekleşeceğini önceden bildirdi. Daha doğrusu Musa'nın yaptığı işi yaptı. Bunlar arasında kendisinin çarmıha gerilerek öleceği, üç gün sonra dirileceği, cennete döneceği, kendisini izleyenlerin yapması gerekenler, kutsal ruhun geleceği, müjdenin yayılması ve Yeruşalim'deki tapınağın yıkılacağı da vardı bu peygamberlik sözlerinde. Bütün bunlar aynen İsa'nın söylediği gibi gerçekleşti. Peygamberlerden bazıları şu anda hala gerçekleşmektedir. Ve diğer hepsinin de gerçekleşeceğini biliyoruz. İnanıyoruz değil, biliyoruz.
Mezmur yazarı Mesih hakkında şöyle yazmıştı. Mezmur yüz on dördüncü ayet. Rab ant içti, kararından dönmez. Melkisedek düzeni uyarınca sonsuza dek kahinsin sen dedi. Melkisedek eski antlaşmada adı geçen ilk kahindi ve direkt olarak Tanrı tarafından seçilmişti. Bu arada kahin ne demek olduğunu hatırlatmak isterim. Tanrı'yla insan arasında direkt aracılık eden kişi demektir. Eski antlaşmada bütün kahinler halk için dua ettiler ve onların günahları için kurbanlar sundular ve insanlara aracılık ettiler. İsa yeryüzündeyken izleyicileri için çok dua etti ve şimdi de bizim için dua etmektedir. Bizim günahlarımız için sunduğu kurban herhangi bir koç, bir hayvan değildi. Bizzat kendisini sundu. Şimdi başkâhinimiz İsa aracılığıyla kahinler olarak Tanrı'nın kutsal huzuruna her birimiz çıkabiliriz. Eski Antlaşma peygamberliklerine göre Mesih fetheden bir kraldır. Tanrı'nın ve insanlığın düşmanı şeytanı yenecektir. Günah, hastalık, üzüntü ve hatta ölümü fethedecekti. Kötülüğün güçlerini yenecek ve yeryüzünde kusursuz adalet ve barış dolu egemenliği kuracaktı. Dünyanın bütün sorunlarına bir çözüm sağlayacaktı. Yeşaya dokuz, yedi. Davut'un tahtı ve ülkesi üzerinde egemenlik sürecek. Egemenliğinin ve esenliğinin büyümesi son bulmayacak. Egemenliğini adaletle, doğrulukla kuracak ve sonsuza dek sürdürecek. Her şeye egemen Rabbin gayreti bunu sağlayacak. İsa, Davut'un tahtının yasal <clears throat> varisiydi. Kendisini izleyenler mucizeleri ve hizmetinde Mesih'in kuracağı harikulade krallığın bütün özellikleri görül, görüldüler. O zaman birçok kişi onu kral yapmak istedi. Ama İsa evrensel krallığını kurmaya hazır değildi. İsa dünyaya kral olmak için değil, yüreklerimize kral olmak için, hayatımıza kral olmak için, hayatımızda egemenlik kurmak için egemenliğini üzerimize kurmak istiyor. Önce bizlere, kalplerimizde ve yaşamlarımızda taşımamız için krallığının standartlarını ve şartlarını verdi. O krallıkta, onun egemenliğinde yaşama standartlarımızı İsa'dan alabiliriz, onda görebiliriz ve ona benzer olarak onu takip ettiğimizde değiştirilebiliriz ve onun egemenliğinde onun gibi yaşayabiliriz.
Evet, şimdi bizler insanları İsa'yı hayatlarının kralı olarak yaşamlarında kabul etmeye davet etme dönemindeyiz. Kendisini kralları olarak kabul eden herkesi günahın ve şeytanın gücünden özgür kılar. İsa evrenin gerçek kralıdır. Bir gün kendisine ait olanları almak için yeryüzüne kesinlikle dönecektir. Krallığını kuracaktır, bunu herkes görecektir ve sonsuza dek hüküm sürecektir. İsa'nın kim olduğunu ve sizin ne yapmanızı istediği hakkında mümkün olan her şeyi şimdi öğrenmemiz gereksinmesinin sebebi budur. İsa, Tanrı'nın insanlara sunduğu en yüce lütuftur. Ona hayatlarınızda yer verdiğinizde o sizi kendi yüceliğine kavuşturacak kişidir. Tanrı'nın kutsallığına dönüştürecek kişidir. O zaman iyi ki doğdun İsa diyebiliriz. Doğuş bayramınız kutlu olsun. Onun ışığı yüreklerinizde her zaman parlasın. O her zaman sizin hayatınızda esenliği getirsin. Amin. Amin.